Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün birinci ünitemiz olan Friendship ünitesini işleyeceğiz. Friendship, Friendship ünitesinde özellikle e, işlemiş olduğumuz would like, shall we, let's, why don't we, how about ve what about konularına değineceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci ünitemizin kelimeleri vardı. Bu kelimeleri her gün düzenli olarak ezberlemek için değil arkadaşlar, öğrenmek için ve her gün bir üniteyi iki defa, üç defa okuduğumuz takdirde sınava kadar ünitenin kelimelerini halledeceğimizi düşünüyorum. Ünitemizin kelimeleri olmazsa olmazımızdır bizim. Özellikle sınavlarda kelime bilmediğimiz takdirde maalesef yapamayacağız. Kelimeleri çalışırken de arkadaşlar ikinci üniteyi, birinci üniteyi, üçüncü üniteyi düzenli bir şekilde her gün bir eksilterek ne yapıyoruz? Ünitemizin kelimelerini tekrar ediyoruz. Evet arkadaşlar, would like konusuna giriş yapacak olursak arkadaşlar would like neydi? Resmi ortamlarda kullanılırdı. Özellikle dikkat etmemiz gereken nokta to'ydu. Aynı zamanda arkadaşlarımızla kafede, restoranda yemek yerken ya da alışveriş yaparken karşı taraftaki insanlarla iletişime geçmek için ya da onların onların bizlerle iletişime geçmesi için kullandıkları daha kibar bir kalıptır. Özellikle kibarlığından dolayı would like tercih edilir. Resmi ortamlarda kullanılır demiştik. Gelelim özelliklerinden to'ya arkadaşlar. To nerelerde kullanılır? Arkadaşlar would like'ı kullanırken eğer would like'tan sonra ikinci bir fiilimiz gelirse biz buraya ne yapardık? To'yu eklerdik arkadaşlar. Yani like'tan sonra ikinci bir fiil gelirse biz o zaman to'yu ekleyip daha sonra fiili kullanırdık arkadaşlar. Örneklerimizi inceleyecek olursak, olursak would you like some coffee? Like'tan sonra herhangi bir fiil gelmediği için to eki gelmiyor arkadaşlar. İkinci bir örneğe bakacak olursak would you like to come to the party? Like'tan sonra come fiili gelmiş arkadaşlar ve like'tan sonra come fiili geldiği için araya ne yapıyoruz? To ekini ekliyoruz arkadaşlar. Would you like to come to the party? Partiye gelmek ister misin? Tek dikkat ettiğimiz nokta arkadaşlar to yapısıdır. Eğer like'tan sonra fiil varsa to eklenir arkadaşlar.
Bir diğer konumuz, bir diğer konumuz let's, shall we, why don't we, how about ve what about arkadaşlar. Let's, shall we, why don't we, how about, what about konularında bir işleyeceğiz arkadaşlar. Zaten ikisi de aynı anlamdadır. Bunların özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar, let's, shall we ve why don't we'den sonra bizim fiilimiz birinci haldedir. Yani yalındır arkadaşlar. Şurada verb one'dır. Peki how about ve what about'tı diğerlerinden farkı bizim fiilimiz ing takısı alır arkadaşlar. Bizim özellikle dikkat etmemiz gereken nokta verb how about, what about'ta bizim fiilimiz ing takısı alır. Bunu kesinlikle ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Let's olumlu cümlelerde kullanılır ve aynı zamanda let's'de ne olurdu arkadaşlar? Özne yani subject kesinlikle olmazdı. Shall we soru cümlelerinde kullanılırdı arkadaşlar. Buralara dikkat ediyoruz. Bunlar da aynı zamanda önerilerde bulunurken kullanırız. Örneklerimize bakacak olursak arkadaşlar. How about, what about going to concert? How about ve what about'tan sonra ing gelmiş mi? Evet arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Konsere gitmeye ne dersiniz? Let's go for a walk. Hadi yürüyüşe çıkalım. Yine herhangi bir bizim öznemiz var mı arkadaşlar? Öznemiz yoktur. Buraya dikkat ediyoruz. Why don't we go to the cinema? Neden sinemaya gitmiyoruz? Why don't we go to the cinema? Shall we meet at two o'clock? Saat ikide buluşalım mı? Arkadaşlar, shall we ile let's'in arasındaki özellikle fark, shall we sorularda kullanılır. Let's olumlu cümlelerde kullanılır. Burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Let's have a party. Bir parti verelim mi? Why don't we have a party? What about, how about having a party? Shall we have a party on Saturday? Biraz sonra tekrardan örnekleri çözeceğiz. Arkadaşlar, ünitemizin konusu friendship'ti. Ünitemiz friendship'ti. Arkadaşlık konusuydu. Bir e, arkadaşlarımızla muhabbet ederken ya da muhabbete başlamadan önce oraya bir zemin oluşturmamız lazım. Öyle değil mi? Peki bu zeminde asıl davetimizi, yani söylemek istediğimizden önce ufak birkaç giriş cümlesi kullanabiliriz. Buraya before making invitation denilir arkadaşlar. What are you doing this weekend? Bu hafta sonu ne yapıyorsun? Are you busy this evening? Do you have any plans on Sunday? Are you doing anything on Sunday morning? Bu akşam e, bu akşam meşgul müsün? Cuma günü cum, Pazar günü e, hiç planın var mı? Pazar sabahı hiçbir şey yapıyor musun? Ya da pazar sabahı bir şeyler yapıyor musun? Arkadaşlar, bunları sorduktan sonra biz asıl e, davet bölümümüze geçebiliriz. Yani Türkçe olarak düşünün. Birisiyle muhabbete başlamadan önce ya da arkadaşınızla bir yere gitmeden önce ne dersiniz? Yarın müsait misin? Cuma gününe bir planın var mı? Pazar günü bir yerlere gitmek istiyor musun? Pazar günü hakkında neler düşünüyorsun diye önceden bir soru yöneltiriz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Daha sonra would you like to come to the, to my party on Sunday? Would you like to join us? Do you want to go to the theater on Friday? Cuma günü tiyatroya gitmek ister misin? Bize katılmak ister misin diye bu soruları yönelttikten sonra bizim daveti accept kabul etmekti. Daveti kabul ederiz. Refuse reddetmekti. Daveti reddederiz. Giving reasons ise neden bildiririz arkadaşlar. Nedeni ne zaman bildiririz? Olumsuzlarda bildiririz arkadaşlar. Yes, I would love to. Önce kabul ettiklerimizi bakalım arkadaşlar. Yes, I would love to. This idea sounds good. Cool, I would love to. Sure, it sounds awesome. Yeah, why not? I can't miss this chance. I can't refuse this invitation. Arkadaşlar, buralar bizim daveti kabul ettiğimiz anlamındadır. Evet, isterim. Güzel fikir. Kulağa hoş geliyor. Kulağa eğlenceli geliyor. Çok istiyorum. Harika, harika fikir. Evet, neden olmasın? I can't refuse this invitation. Bu daveti reddedemem gibi olumlu anlamda, yani daveti kabul ettiğini gösterir. Peki refuse'a bakacak olursak arkadaşlar. No, thanks for the invitation. Hayır, davetin için teşekkürler. I would love to. Evet, çok istiyorum. But I can't. Gele, gelemeyebilirim. Gidemeyebilirim. Gelemem, gidemem, yapamam. Yani olumsuz söylüyor arkadaşlar. İstediğini daha sonra da olumsuz olduğunu söylüyor. Oh, I am sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. Üzgünüm, gelemem. Üzgünüm, gidemem anlamındadır. Peki giving reason nedir arkadaşlar? Reasons. Biz daveti neden reddettiğimizin açıklaması. I have a plan with my family. Ailem ile bir planım var. I am too busy on Saturday. My cousins are coming, in, coming on Sundays. Uh, Sunday. I have an exam. I am going to visit my grandparents on Sunday. My uncle is going to come for the weekend. Daveti reddediyor. Reddediğinin, reddettiğinin sebeplerini söylüyor arkadaşlar.
Buraları da kesinlikle unutmuyoruz. Peki hocam buralar nerelerde bizim işimize yarar? Arkadaşlar buralar özellikle denemelerde, cevaplarda ya da konuşma metinlerinde ikinci, üçüncü konuşmalarda işimize yarıyor. Şurası özellikle birinci, e, birinci konuşmada, buralar ise soru geldikten sonraki konuşmalarımızda işimize yarıyor arkadaşlar. Biraz da örnek çözdükten sonra konumuz pekişir, pekişir. Ondan sonra arkadaşlar bir başka konuya bir sonraki videoda görüşmek üzere. <clears throat> Evet. Shall would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Arkadaşlar shall yapalım mı, edelim mi, gidelim mi, görelim mi, lım lim anlamındaydı. Soru cümlelerinde kullanılırdı. Peki burada shall you like to join us? Bu şekil olduğu takdirde bile kulağımız aslında tırmalıyor. Yani shall'in olmayacağını zaten farkındayız. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? İkinci örneğimiz I am very bored. Let's how about going? Dikkat et. Going for a walk. Arkadaşlar ing takısı gelmiş mi? Evet. Peki ing takısı geldiyse biz ne kullanırdık? How about ya da what about kullanmıyor muyduk? Evet. O zaman cevabımız how about. Would you like to go shopping tomorrow? Sure, but I can't. Tabii ki de elbette fakat yapamam. Yani gidemem. Neden? Yukarıda go var arkadaşlar. Would you like to go? Gitmek ister misin? Shopping tomorrow. Yarın alışverişe gitmek ister misin? Tabii ki de fakat gelemem. I am going to a tennis match. I would love to but I can't. Çok isterim fakat gelemem. I am going to tennis match. Bir tenis maçı var arkadaşlar. Cevabımız I would love to. Shall we, what about meet in front of the cinema tonight? Arkadaşlar in front of neydi? Özellikle burayı da unutmuyoruz sorularda. Önünde demekti. Tonight bu gece. Bu gece sinemanın önünde buluşalım mı? Ya da buluşak e, ya da buluşmak ister misin? Ya da buluşmaya ne dersin? Shall we mi gelir? What about mı gelir? Beşinci örneğimiz I am going to cinema tonight. Bu gece sinemaya gideceğim. Why don't we, what about go together? Birlikte arkadaşlar go ing takısı almış mı? Hayır. Ing takısı almadıysa o zaman what about olmaz. Cevabımız why don't we'dir. altı. I am going to a jazz concert. Do you want to come with me?
Caz konserine gidiyorum. Gideceğim. Do you want to come? Gelmek ister misin? Kimle ya da kiminle ya da nasıl, nereye? With me, benim ile. Benim ile caz konserine gelmek ister misin? Sorry, awesome. I have a lot of homework. A lot of çok demekti arkadaşlar. Çok neyi var? Ev ödevim var. O zaman çok fazla ev ödevi varsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Hiçbir yere gitmiyoruz. Malum bizim de sınavımız var. Ne yapacağız? Evde oturacağız. O zaman daveti reddeder mi, kabul mü eder? Daveti tabii ki de reddeder arkadaşlar. Dördüncü soruyu şimdi çözüyoruz arkadaşlar. Meet in front of, what about ya da how about da ne olurdu? Ing takısı alırdı. Bu birinci şık. İkinci olarak da cümlenin çevirisi olarak yapabiliriz. Ing takısı almadığından dolayı bizim cevabımız shall we'dir arkadaşlar. İşaretlemediğimiz yoktur arkadaşlar. İşaretlemediğimiz bir tane var. Bir şu, bir de bu. Arkadaşlar örneklerimiz bu kadardır. Bir, sekizinci sınıflar için birinci ünitesi olan Friendship konusunun detaylı bir şekilde özellikle would like, let's, shall we, what about, how about konuları bunlardır. Lütfen genel tekrarlarımızı her gün düzenli olarak tüm dersler için söylüyorum arkadaşlar, yapalım. İngilizce için de özellikle ve özellikle ünitenin kelimelerine, expressions bölümlerine genel tekrarlarımızı yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.